Evet arkadaşlar, dün paslı aletlerimizi koymuştuk. Bugünkü son durumlarına bakalım. Gördüğünüz gibi müthişler. Hiç pasmas kalmamış. Bakın. Gördüğünüz gibi tertemiz. Şahane. Bu bir. Şuna bakalım. Müthiş olmuşlar. Işıl ışıl parlıyor mübarek. Pas yok. Gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle bir atalım. Sonra balkona çıkartırız artık. Dışarıda da İzmir'de fena rüzgar var bugün. Evet, tertemiz oldu da. Bu da bahçe makasım benim. Çok kullanıyorum bahçede. Bu da tamam. Şimdi şunun içinde bakın pislikleri göstereceğim size. Şöyle. Simsiyah. Sökmüş sökmüş atmış pasları. Ya ben bu işi biliyorum arkadaş. Şimdi şunu bir toplayalım bakalım. Vallahi süper oldu ya. Atıyorduk biz bunu. Dedim durun bir deneme yapacağım. Şöyle. Bu da burada durabilir. Bu da benim masa. Hep deneylerim vardı burada gördüğünüz gibi. Şöyle. Burada takımlarım, taklavatlarım dolu. Evet arkadaşlar, pastan eser kalmadı. Canavar gibi oldu, topladım. Burası da öbür tarafı.
Müthiş oldu. Şimdi gelelim tarifimize. Bunun içine alabildiğince su, limon tuzu karıştırıyoruz. Paslı parçaları atıyoruz. Ara ara kontrol edin. Temizlendiği zaman, pası söküldüğü zaman çıkartın. Diğer paslı aletlerinizi atın. Diğer paslı aletlerinizi atın.